Merhaba arkadaşlar. Bu benim ee, bir dakika. Bu benim ilk bu benim ilk tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ilk sesli videom olacak ve bu videoda avatar yapacağız. Yani kodla avatar yapacağız ve bunları göreceksiniz zaten. Ve ben ekranı da koyacağım sanırım, koyabilirsem. Neyse şimdi ilk Allah aşkına bir rahat bırakın, başlayalım. Şu anda ben bir kelim. Bu yüzden saç seçeceğiz. Ama ben burada telefondan yaptığım için orada hareket ettiremeyeceğim. <coughs> Pardon. Şimdi arkadaşlar ben bakıyorum ama yok. Saç yok şu anda, saç yok. Saç yazalım. Ama çıkmıyor arkadaşlar, delireceğim. Şimdi güzel bir saç bulmamız lazım. Çünkü böyle çok güzel bir kız olacağız arkadaşlar. Hmm. İnşallah bulurum. Aslında yukarıda var ya, bir dakika. Yok. Allah'ım. Neyse arkadaşlar şu güzelmiş aslında, bunu yapabiliriz. Evet evet bir deneyelim. Böyle gri saçları çok seviyorum. Bunlar güzel oluyor. Şimdi yazalım arkadaşlar. Kod bölümüne giriyoruz. Bu arada kod buradan oluyor. Bilmeyenler için. Böyle kodumuzu yazalım. Şuradan. Arkadaşlar burada da video doldurup siz de yapabilirsiniz. Olmuyor. Hı. Evet arkadaşlar kodumuz bu, saç kodu bu arada. İnşallah olur. Ay bu ne kodu bu? İnşallah olur. Yani inşallah güzel olur. Dedim ve çok güzel oldu. Ay güneş doğuyordur. Böyle güzel duruyor, evet evet. Evet arkadaşlar saçımız bu. Bir dakika, çekiyor mu? Çekiyormuş. Ee, saçımız bu. Ben sevdim. Hani bulduk çok şükür. Söyleyemedim de. Şimdi kıyafet olarak aklımda bu var. Güzelmiş. Deneyelim. Evet kodumuz bu. <coughs> Pardon. <laughs> Yine. Çünkü öksür, öksüremiyorum da videodayım. Şimdi neyse kodumuz bu arkadaşlar. Evet gelecek. Evet. Bence güzel oldu. Şimdi alt bulalım. Burada varmış. Kısa varmış. Tamam bu olur o zaman. Buna deneyelim.
Evet arkadaşlar, kodumuz bu, olur mu bilmiyorum yine. Neyse hemen giriyorum. Evet oldu ama çok kısa oldu ya. Ay popom gözüküyor. Ay arkadaşlar. Başka bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, kodumuz bu. İnşallah olur çünkü pek olmayacak gibi bir şey gibi duruyor. Gelecek. Evet geldi. Kafamı sanki büyük gösterdi. Bunu silelim ya, kötüymüş bu. Berbat. Altta çok yok, bulamıyorum. <gasps> Çok güzelmiş. Çok tatlı. Hemen bunu gireceğim. Tekrardan. Ay ben çok güzeldim bunu. Ay çok güzel. Tamam tamam, altta bulalım, altta bulalım. Bulacağız inşallah. Arkadaşlar bu arada yorumlara nereden bakıyorsunuz diye sormayın. Çünkü pin, şey, Pinterest'ten bakıyorum. Alt buldum, onunla girelim. Kodumuz bu. Arkadaşlar ben şimdi burada bölüyorum. Bir yere gidecekmişiz. Sonra videoyu devam ettireceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar, geldim ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben güzel bir çanta buldum. Onu yapacağım. Şimdi hemen koda da girelim. Olur. Evet, çanta kodu. Şöyle göstereyim, gözükmüyor çünkü. Böyle bir çanta. Ama arkadaşlar üstümü pek beğenmedim. O yüzden üstümü değiştireceğim. Ama üst bulamıyorum. Yani şimdi ne yapayım diye baktım da hiçbir şey yok. <gasps> Tamam tamam buldum. Kodumuz bu. Gayet güzel bir şey. Üst. Katil tavşana benzedim. Ama güzel. Surat seçeyim mi bilmiyorum ama bakayım ona da.
Yüzler vardı böyle. Ama nerede bilmiyorum şimdi. Ya ben böyle suratlar istemiyorum. Bu ne? Şunun gibi mesela olabilir. <sighs> İnşallah bulacağım. Arkadaşlar hiç düzgün şey de yok. Buldum bir tane. Ama çirkin. Ama sen, sadece benim ten rengim böyle değil ki. Hiç olmadı. Ya ben salağım ya. Bu açık tenlisi değilmiş. Baştan yazacağız. Oh, oldu. Evet arkadaşlar, kod da oldu. Ay çok güzel oldu. Tü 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 tü, nazar değmesin. Ay gözlerimde kedi var. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Şuna bak. Şu sanat eseri bu. Vallahi sanat eseri çok güzel. Evet arkadaşlar, ben burada bitiriyorum videoyu. Çünkü bu kadar yeter yani, başka şeyler yapmayacağız. Evet. Bunun gibi istiyorsanız başka video, on like falan on like atın. Ben de tekrardan yaparım. Belki istediğiniz videoyu yaparım. Yani istediğiniz video fikri falan varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Bu kadar. Görüşürüz.